Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde dizilere devam ediyoruz. Dizinin içerisinde mesela şuradaki örneğimize bakalım sevgili arkadaşlar. Notlar diye bir dizimiz var. İşte notların içerisinde 55.5, 60, 70, 40, 20, 60 değerleri verilmiş. Bu dizimizin içerisinde kaç tane not 50'nin üzerinde, kaç tane not 50'nin altında, onları bulup bir de başarı ortalamasını bulmak istiyoruz. Başarı yüzdesini bulmak istiyoruz. For döngüsüyle az önce yaptığımız gibi sıfırdan dizinin uzunluğu kadar gidiyoruz. Her gittiğimizde şu notların i'ninci elemanının 50'den büyük olup olmadığını kontrol ediyoruz. Eğer notları i 50'den büyükse geçen sayısını 1 artırıyoruz. Geçen sayısı eşittir geçen sayısı artı 1 diye de yapabilirsiniz. Şurada geçen sayısını 1 artırıyoruz. Döngümüz bittiği zaman biz ekrana şu an kaç kişi geçmiş onu ekrana yazabiliyoruz. Başarı ise geçen sayısının toplam öğrenci sayısına oranı. Mesela diyelim ki sınıfımızda 50 tane öğrencimiz var. 30 kişi geçti. 30 bölü 50 çarpı 100. Bu bize başarı yüzdesini veriyor. Bu örneği yapmayacağım çünkü diğer örneğe çok benzediği için bunu geçiyorum arkadaşlar. Dizimizin içerisinde eleman silebiliriz. Mesela şurada string isimli bir dizimiz var sevgili arkadaşlar. String dizimizin içerisinde elma, armut, portakal, muz ve kivi var. Evet, bunu yapabiliriz. Bunu yapalım beraber. Şimdi şunu silelim. Yeni bir proje açacağız hemen şimdi arkadaşlar. Şunu kaydedip hemen yeni bir proje açıyorum. Çözümü kapat diyelim. Şöyle diyelim. Yeni proje oluştur. .NET Framework seçiyoruz arkadaşlar. Konsol uygulaması şöyle. Sonrakine diyelim. 0.45 dizi eleman silme diyelim. Dizi fonksiyonları diyelim. Konsol diyelim. Bu da konsoldan olsun yine arkadaşlar. Konsol olmadan da yapacağız. Merak etmeyin. Biliyorum konsol olmayan şeyleri çok seviyorsunuz ama konsol olmadan da yapacağız. Bluetooth yine gitti galiba. Şöyle oluştur diyelim. Evet. Şimdi mesela dizimizin elemanlarını yazalım arkadaşlar. Mesela string isimli bir dizimizi oluşturuyoruz. Dizimizin içerisinde mesela diyelim ki arabalar, otomobiller, arabalar diyelim, araçlar diyelim. Araçlar isimli bir dizimizi oluşturun. Araçlar dizimizin içerisinde sabit bir şekilde elemanları tanımlayalım. Mesela diyelim ki BMW, Mercedes, Audi, Volkswagen. Evet. 4 tane markayı yazdık şimdi arkadaşlar. Şimdi araçlar isimli dizimizin elemanlarını ekrana nasıl yazıyoruz? For int i eşittir 0 diyelim. I küçük araçlar nokta length i artı artı diyerek ne yapabiliyoruz? Yazabiliyoruz. Bu console write line'la şöyle yazabilirdik arkadaşlar. Console write line'la şöyle Elemanları yazabiliriz. Evet, araçları diyerek yazdık. Şimdi bakın şuradaki i yerine 0, 1, 2, 3, 4, 5, 4 diye gelecek. Yani çünkü ilk eleman 0. eleman BMW, birinci eleman Mercedes, ikinci eleman Audi, üçüncü eleman Volkswagen. Biz mesela diyelim ki dördüncü eleman Volkswagen'ı değiştirmek istiyoruz. Nasıl yaparız? Araçlar, onu da anlatalım da. Araçlar, aç kapa parantez. Kaçıncı elemanı değiştirmek istiyorsun? 0 BMW, 1 Mercedes, 2 Audi, 3 Volkswagen. O zaman 3 yazıyorsun. 3'ü de ne diye değiştirelim arkadaşlar? Atıyorum. Lamborghini diye değiştirelim. Evet, zor bir isim seçtim. Lamborghini yazdım. Ferrari de yazabildik diye. Evet, şimdi bunu yaptık. Şimdi peki hocam araçlar 4 diye ulaşsam. Şimdi dördüncü eleman yok. Araçlar 4 diye ulaşsam ve buna Ferrari diye atasam. Program çalışır mı? Bir bakalım arkadaşlar nasıl çalışıp çalışmadığını bir görelim. Şimdi şurayı ilk önce şurayı işletmeyeyim. Bir bakalım şurada hatayı bir görelim. Şimdi nasıl bir hatayla karşılaşacaksınız onu bir görelim. Evet, şimdi çalıştı ve kapandı. Diyelim ki bakın şurada System Index Out of Exception. Evet, bu hata şunu diyor. Dizinin boyutunu aştınız. Dizinin boyutu şu an 4 elemanlı olduğu için 0, 1, 2, indis, 3 indislerini alır. Ve dolayısıyla siz 4. indis diye bir şey yazamazsınız arkadaşlar. Şu an 4. indis fazla gelir. Evet, burayı kapatıyoruz. Şurası olmayacak arkadaşlar. Şurayı siliyoruz. Çünkü dizimiz şu an 3 eleman. Dolayısıyla şu an Lamborghini'yi değiştirdik. Şunları yazalım ekrana. Şu an artık ekrana yazalım. BMW, Mercedes, Audi ve Lamborghini yazması lazım. Ekranı bekletmeyi unuttuk. Konsol ile hemen bekletelim sevgili arkadaşlar. Readline'da yazabilirsiniz. Bir tuşa basıncaya kadar bekletir. Readkey'de olur arkadaşlar şöyle. Evet. BMW, Mercedes, Audi. Bakın Lamborghini olmuş sonu. Volkswagen'in Lamborghini olarak değiştirmişiz sevgili arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, şimdi gelelim dizimizin içerisindeki belli elemanları silmeye. Şurayı kapatıyorum arkadaşlar. Bu diziyi yazdırma olayı. Şurayı kapatıyorum. Yine dizimizin içerisinde mesela birinci ve ikinci elemanı silmek istiyoruz. Array clear olayı arkadaşlar. Dizimizin içerisindeki bir elemanın içerisinde, dizimizin içerisini boşaltmayı sağlıyor. Mesela şuradaki örneğimize bakalım. Array clear dizinin adını veriyorsunuz. Sonra hangi indisleri yazarsanız onların içerisini boşaltır. Mesela array clear dedik. Dizimizin ismi araçlar dizisinde birinci ve ikinci elemanın içini boşalt. Birinci ve ikinci indisli diyelim. Birinci indis, bakın sıfırıncı indis BMW, birinci indis Mercedes, ikinci indis Audi. Dolayısıyla Mercedes ve Audi yazmayacak. Evet, bir ekrana yazalım yine.
Bakalım sonucu görelim hemen. Canlı canlı. Bakın BMW yazdı. Dikkat ederseniz Mercedes ve Audi gitti. Birinci ve ikinci indisleri ne yapmış olduk? Silmiş olduk arkadaşlar. Evet, diğer bir örneğimiz. Bunları da anlattık. Evet, mesela dizimizin içerisinde şöyle bir örneğimiz var. Şu örneği de bakalım arkadaşlar. Şu örneğimizde çarşıdan 5 kilogram elma, 3 kilogram armut aldım. Bu örnek içerisinde sayısal olarak geçen ifadeleri bulmak istiyorum. Mesela 5 ve 3'ü bulmak istiyorum. Nasıl bulurum? Arkadaşlar bu bir string cümlesi. Yani şöyle gösterelim. String demek ne demek? İçerisinde nelerden oluşuyor arkadaşlar? Metinsel ifade. 5 kilogram elma, 3 kilogram armut. Şimdi burada şunu yapacağız. Stringler de aslında bir karakter dizisidir sevgili arkadaşlar. Karakter dizisi de şöyle. Şimdi bu cümleyi bir dizi kabul edip sıfırıncı elemandan dizinin uzunluğu kadar giderseniz her bir eleman burada mesela ilk sıfırıncı eleman nedir? Ç harfi. Birinci eleman nedir? A harfi. İkinci eleman nedir? R harfi. Bu şekilde dizinin elemanları diye kabul edebilirsiniz. O elemanlardan hangisi 0 ve 9 arasında ise cümle ile böyle ulaşırsınız. 0 ile 9 arası ne demek? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu aralıkta ise ekrana direkt yazdırabiliyoruz. Evet, bu örneği yapalım sevgili arkadaşlar şimdi. Gelelim hemen şuradan hemen yeni bir proje başlatalım. Bunu şeyde de yapabiliriz. Form uygulaması şekline çevirelim. Konsoldan belki sıkıldınız biraz. Öğrenciler daha çok form uygulamasını seviyor. Hemen şurada C#.NET form uygulaması yazalım. Hemen burada mesela 0.45 diyelim. Şurada kaydettiği yeri de seçelim hemen D'deki. En son kaçta kalmışız? 43, 44. Başka yere mi yazdık? Klasör seç diyelim. Tamam, 0.44 diyelim. 5 diyelim. Dizi içindeki rakamları bulma. Evet. Dizi formumuz oluşturuyor şu an. Evet, formumuz geldi. Bunun içerisine hemen görünümden araç kutusundan arkadaşlar. Araç kutusunu hemen açalım. Bir tane text box ekleyelim sevgili arkadaşlar. Hemen text box nesnesi. Bir tane buraya label ekleyelim sevgili arkadaşlar. Ve burada bir tane buton koyalım sevgili arkadaşlar. Hepsini şöyle bir fontunu değiştirelim. Tahoma 12 yapalım arkadaşlar. Evet, hem de listbox'ı da görmüştük hatırlarsanız. Listbox nesnesini de hatırlayalım. Bunun içerisinde bulduğu sayıları listbox'a teker teker eklesin. Tamam. Listbox nesnemiz de şurada olsun. Mesela burada bir cümle giriniz diye yazalım. Cümle giriniz diye yazalım. Şuradaki hemen tekstine. Cümle giriniz. Şurayı bold yapmışız. Bunları bir bold yapmayalım da normal yapalım. Fontunu yine değiştirelim arkadaşlar şurada.
Tamam, 12. Hepsini seçtim dikkat ederseniz. Seçip hepsini bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi geldik cümle giriniz. Şurada kişi cümleyi girsin sevgili arkadaşlar. Cümleye girdikten sonra da hemen şurada çok uzun bir cümle girebilir. Şöyle yapalım. Şuradaki list box'a ekleyelim. Hemen ekle deyince. Şuradaki txt cümle diyelim bunun ismine. Connection txt cümle. Name'ini txt diye yaptık. Evet. Şu butonda sayıları bul diyelim. Btn bul diyelim. Buton ismi. Sayıları bulsun arkadaşlar. Evet. Şu list box'ın ismi de listbox sayılar diyelim. LB sayılar. Evet. Şimdi gelelim sayıları bul butonuna tıklayınca ne olacak? Bu cümleyi alacağız. Teker teker cümlenin elemanları arasında dolaşacağız ve bulduğumuz her bir sayıyı buraya atacağız. Listbox'a atacağız. Evet, gelelim buraya çift tıkladık sevgili arkadaşlar. Şimdi cümlenin içerisinde string'ti değil mi? Cümlemiz. Cümle diye bir değişken tanımlıyorum. Txt'te cümle içerisine hemen buraya aktarıyorum. Ne yaptık burada? Text box'a girilen ifadeyi cümle isimli string değişkenimize aktardık. Burada hiçbir çevrim yapmanıza gerek yok. Zaten metin kutusundan alınan ifade text box'tır arkadaşlar. Aldıktan sonra for döngümüzü açıyoruz sevgili arkadaşlar. Int i eşittir 0. I küçük cümle diyoruz. Cümlenin uzunluğu kadar dönsün. Birer birer artsın. Ve dizinle baştan sona dolaşıyoruz. Şimdi teker teker ne yapıyoruz? Kontrol ediyoruz. Eğer gelen cümle değişkeninin içerisinde cümlenin içerisinde i'ninci eleman ASCII koda göre, ASCII kod neydi arkadaşlar? Büyük eşit diyelim. Sıfırdan büyük ve cümlenin i'nin değişkeni 9'dan küçük eşit 9 ise. Yani 0 ile 9 arasındaysa. Bakın şurada dikkat ederseniz tek tırnak koydum. Niye 0 ve 9 yazmadım? Onu da anlatayım şöyle. Şimdi bizim burada stringimiz ifadesi içerisinde diyelim ki cümlemiz şöyle olsun. Bakkaldan 5 kilo elma aldım. Marketten 5 kilogram elma aldım. Şimdi ben teker teker incelerken bakkaldanın B'si 0. eleman, A'sı 1. eleman diye gidiyor ya. Şurada 5 aslında bir karakter olarak gelecek. Dolayısıyla ben bunu karakterle kontrol ederim. Şimdi ASCII kodu hatırlayacak olursak anlatmadık onu. Onu şöyle bir anlatalım. ASCII kod Oğuzhan Taş diyelim. Şöyle hemen gelecek ASCII kod tablosu. Bakın şu ASCII kod klavyede bastığımız her şeyin bir kodu var arkadaşlar. Buradaki A'nın küçük A'nın bakın şurada gördüğünüz gibi şurada A'nın kodu 97. Pardon 0'ın kodu kaç burada bakalım. A97'den başlıyor. B98, C99 diye gidiyor. Sonra büyük harfe bakın A65, B66, C67. Bakın 0, 1, 2, 3, 4 nereden başlıyor? 48'den başlayıp kaça kadar gidiyor? 57'ye kadar gidiyor.
Dolayısıyla biz aslında şöyle şunu demekle şunu demiş oluyoruz. Senin ASCII kodun 48'den başlayıp 57'ye kadar olan aralığı kontrol et diye demiş oluyoruz. Böyle de yazabilirsiniz. Ama şu ASCII kodunu tabi bilmediğimiz için direkt tırnak içerisinde yazarsak o gidip ASCII kodunu bulup buraya yazıyor. 0 ile 9 arasında ise o zaman ne yapacağız? Listbox ekleyeceğiz. Listbox sayılar items add cümlenin ince elemanı. Evet. Sayıyı bulduğu anda listbox'a ne yapıyor? Bir satır olarak burada eklediğini görüyoruz. Items add'le ne yapıyorduk? Listbox nesnelerimizin içerisine ekliyorduk. Biz ismini LB sayılar diye değiştirdiğimiz için siz de bunu değiştirmeyi unutmayınız arkadaşlar. Çalıştıralım bakalım nasıl çalışıyor. Evet, çarşıdan 5 kilogram elma, 3 kilogram üzüm aldım. Sayılar bul deyince arkadaşlar bakın 5 ve 3'ü anında getirip ne yaptı? Tak diye buldu arkadaşlar. Mesela konuşma içerisinde çok uzun metinler olabilir. Sayısal ifadeler sadece size lazım olabilir. Bunları bulabilirsiniz. Bu şekilde hızlıca işlem yapabilirsiniz. Mesela diyelim ki bu cümle içerisinde kaç tane kelime var? Bunu bulmak istiyorsunuz. Bir cümle içerisinde kaç tane kelime olduğunu nasıl bulursunuz? Nasıl bulursunuz? Cümle içerisindeki boşluklara bakarsınız. Eğer boşluk sayısı, mesela burada kaç boşluk var arkadaşlar? 1 boşluk, 2 boşluk, 3 boşluk, sonra 4 boşluk, 5 boşluk, 6, 7. Kaç tane kelime var? Şu 5 ile 3'ü de bir kelime kabul ederseniz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, kelime sayısı boşluk sayısının bir fazlası olur, değil mi arkadaşlar? Bu şekilde bundan yola çıkarak bunu da size ödev olarak veriyorum. Benim slaytlarda var ama ödev olarak bunu yapabilirsiniz. Bu dersimizde bu kadar olsun arkadaşlar. Sonraki derste görüşmek üzere.